O zaman sen şimdi mutlu olmaya devam et. Dinle beni. Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan, sizin ihaleye ortağım diye haraç kesecek olursan, seni yedi parçaya böler, yedi tepeye gömerim. Var mı bir itirazın? Yoksa hala mutlu musun?
Buraya gelme şekliniz ve gösterdiğiniz tepkiden mutlu değilim. Biz bu lafları ömrümüzde duymadık.
Bundan sonra söylediğiniz her sözün karşısında bir söz duyacaksınız. Alışsanız da, alışmasanız da. Hoşunuza gitse de, gitmese de. Bilin ki ben bundan sonra doğrunuzun da, yanlışınızın da muhatabıyım.
Merhaba. Tek kişi.